Çocuklar.
Cansız la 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 la, nazik, hassas hem de boyasız, İçimiz rahat yıkanırız cansızla. Cansız la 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 la, banyo yapmaya bayılırız, mis gibi kokar sarılırız.
Johnson's, boya, paraben, sülfat içermeyen formülü, doğal kaynaklı içerikleriyle içimiz çok rahat.
Bebeğinin mutlu ve rahat olduğunu söyleyen 10 anneden 9'u Bebelac Gold çocuk devam sütünü öneriyor. Fermantasyon yöntemiyle geliştirilmiş Bebelac Gold çocuk devam sütü, bebeklerin bilişsel gelişimini desteklerken sindirimine de yardımcı olur. Bebelac Gold. Bebelac.
Neymiş? Çeşidimiz yokmuş da, çok sadeymişiz de.
Yokmuş da, sadeymişiz de.
Eti bu yüzden bize reklam yapmıyormuş. Ne kadar aşk acısı çeken dertli balık kraker varsa toplayın getirin.
Getirin.
Ambalaj. İçeri.
İçeri.
Size baba diyebilir miyim? İçeri. İşte yeni acılı Eti balık kraker.
Eti balık kraker. Adı yeter.
Eti balık kraker.
Bebelac çocuk devam sütüyle beslenen bebek parka çok havalı girer, Bebelac diye selam bebek der. Müziği duyar duymaz Bebelac diye dans eder. Beşi bir arada içerikli Bebelac çocuk devam sütü, bebeklerin bilişsel gelişimini destekler, Bebelac diye kaynaşır.
Bebelac.
Hadi eticiler dışarı.
Hava güzel, eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle.
Fikirlerini tazelemeleri gereken tam o an geldiğinde lezzetli bir Kinder Pingui arası iyi gider.
İçi taze sütlü krema, dışı serin çıtır çikolata.
Herkes eğleniyor. Oturmaya mı geldik?
Duydum ki çok tatlıymış Eticin. Tadı da çok farklıymış Eticin. Gülümsetir herkesi, unutulmaz lezzeti. Herkesin bir tanesi Eticin.
Birileri geliyor, saklanın.
Eticin ailesi şimdi yeni paketlerinde.
Evdeyken müzikle eğlenmek ister misin?
Kim istemez ki böyle bir şeyi?
Eti Puf Müzik Akademisi uygulamasını indir, paketteki notaları sırayla bir zemine yerleştirip hemen çalmaya başla. İstersen de kendi müzik aletini yap.
Eti Puf Müzik Akademisi ile herkes...
Hadi. Hop. Hop.
Kocaman sayı.
Hadi süt burger molası. Bizim evde her oyun arası süt burger molası. Hem sütlü hem ballı. Tam kuzucuklarıma göre.
Eti süt burger. Gücünü sütten alan burger.
Buongiorno. Ben Can. Bilin bakalım neredeyim? Heyecandan ayakta duramıyorum. İtalya, pizza, makarna, opera. Oh la la. Hop, selfie çekmeyi unuttum. Mamma mia. Bruschetta üstü tapenade. 4 kilo almışım zaten. Bir dilimden daha bir şey olmaz. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dün geceden beri kafam bir dünya. Bu dondurma bana çocukluğumu hatırlatıyor. İtalya 10 numara 5 yıldız bir yermiş. Hı?
Burada, burada. Aa, Mert de mi geliyor?
Mert mi? Oo, süt burger. Oğlum muzlusu da çıkmış, gördün mü? Sütle muz koymuşlar, karıştırmışlar. Olmuş muzlu süt burger. Çok da güzel olmuş. Sizin dolapta da var mı?
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
E kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni Eti Puf.
Demek Eti bize hala reklam yapmıyor. Neymiş? Satışlarımız iyiymiş.
İyiymiş.
Reklama ihtiyacımız yokmuş.
Yokmuş.
Biz de kendi reklamımızı kendimiz yaparız.
Kendimiz yaparız.
Getirin paketi.
Getir getir.
Bunda balık kraker yok. Balık kraker biziz abi. İçeri. Ver müziği.
Eti balık kraker.
Ver sloganı.
Eti balık kraker. Adı yeter.
Adı yeter.
Reklam da böyle yapılır.
O dünyanın en saf varlığı. Bebeğime dokunacak her şey onun kadar saf ve doğal olmalı.
Unibaby yeni doğan köpük şampuanı bebeğinizin ilk gününden itibaren güvenle kullanabilirsiniz. Çünkü yeni doğan cildine uygun saf formülü paraben, boya, parfüm, SLS içermiyor. Unibaby, onun için en iyisini istersiniz.
Çocuklar, sütle eğlenceye var mısınız?
Hadi çabuk olun.
Eti Petito, bol sütlü Petito, eğlenceyi büyüten arkadaşımız o.
Annem bunu biliyor.
Bol sütlü, çok eğlenceli Petito ayıcık.
Koşturmadan yatmak yok, uyuyana kadar durmak yok. Banyoda kuru tek yer yok. Yok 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 yok. Tek çantayla çıkmak yok. Boyanmamış duvar yok. Evde toplu tek yer yok. Yok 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 yok.
Annelerin bebekleri için yapamayacakları şey yok. Unibaby boyasız şampuanda da o bebekler için paraben yok, alkol yok, boya yok, SLS yok.
Yok yok, Unibaby'de boya yok. Yok yok, Unibaby'de paraben yok.
Unibaby'ye güvenmek için sebep çok.
Kakaolu ne okuyorsun?
Sizin için internette yapılan yorumlara bakıyorum. Kimi diyor ki karamellinin önce bisküvilerini yiyip sonra içindeki karamel dolgusuna dalacaksın. Kimi diyor ki meyveliği ikiye böleceksin, içini görüp öyle yiyeceksin falan.
Ay kapa kapa kapa.
Yeni doğan bebeğinizin dünyadaki ilk banyosundan itibaren gerçek pamuk içeren en hassas bakımımızla yanınızdayız. Yeni Johnson's Cotton Touch. İyiliği seç.
<laughs> Çocuklar, büyürlerken atıştırmalıkları Kinder Joy. Bir tarafta sütlü ve kakaolu kremayla iki adet çıtır gofret topunun eşsiz lezzeti, diğer taraftaysa kızlara ve erkeklere özel eğlenceli sürprizleri. Kinder Joy, yeni neslin atıştırmalığı.
Yeni doğan bebeğinizin dünyadaki ilk banyosundan itibaren gerçek pamuk içeren en hassas bakımımızla yanınızdayız. Yeni Johnson's Cotton Touch. İyiliği seç.
Körpe daim büyüyür, eğlenmekten yatmak yok. Mətbəx, hamam etrafta, hiçbir yerde serhet yok.
Hər addımda, hər yolda, ana sevgisində sərhəd yox. Buna görə Uni Baby'də paraben yox, spirt yox və boya yox.
Yok, yok, Uni Baby'de spirt yok. Yok, yok, Uni Baby'de paraben yok.
Uni Baby'ye etibar etməyə çox səbəb var.
Annelerin bebekleri için yapamayacakları şey yok. Unibaby boyasız şampuanda da o bebekler için paraben yok, alkol yok, boya yok, SLS yok.
Yok, yok, Unibaby'de boya yok. Yok, yok, Unibaby'de paraben yok.
Uni
Ailenizle geçirdiğiniz zaman kadar güzel ve değerlisi yoktur. Birlikte yaşayacağınız sıcacık anlar için.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar Mert. Al bakalım. Afiyet olsun.
İyi bayramlar.
Bir tarafı eğlenceli sürprizli, bir tarafı eşsiz lezzetli Kinder Joy'la bu bayram kapılar eğlenceye açılacak. Kinder Joy, yeni neslin bayram atıştırmalığı.
Ah Mert.
Çok teşekkürler.
Uyanın! Size bir haberim var.
Günaydın arkadaşlar.
Çocuklarımın kasesinde şekeri sadece bal ve hurmadan gelen yeni Eti Petito kahvaltılık gevrek var.
Artık kahvaltılarda Petito var.
Çocuğunuzun kahvaltı kasesinde ne var?
Buzu, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım Buzu, bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. 45 yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla.